Miyav.
Dediğin kamp yeri burası mı?
Evet burası miyav.
Tamam o zaman ben çadırı getiriyorum.
Miyav.
Tada.
Sahip. Ver şu ateşi bana.
Al bak.
Ver, tamam mı?
Bununla ne oldu lan? Ben bir kısayım aradan.
Lan sen beni bırakma. Beni mesela çağırıyorsun. Al ateş.
Ateşten korktuğuna emin misin? Aa dur. Gel.
Şu ateşi yakalım. Bak şu ağacı yakalım.
Tamam güzel.
Miyav, miyav.
Yandı.
Miyav.
Bak. Bak. Lavaş bol yağlı olur, tamam mı?
Miyav. Çadır niye oynuyor? Miyav miyav.
Allah.
Aa!
Of.
Of. Bir şey gitti oradan.
Hayırdır lan? O neydi lan?
Miyav.
Yes be.
Miyav, yakaladım.
Şunu bana bir fırlat. Ben şunu da 2-3 oynama yapayım. Bak seni taklit ediyor.
Miyav, merhaba.
Bak seni taklit ediyor.
Ana yağmur başını. Miyav miyav.
Robotun üstüne değil çadıra kaçacaksın. Neyse.
Hadi gel sahip.